Bu kızın bileklerinde binlerce ton ağırlığında kelepçeler vardı. Her gün o zincirlerle antrenman yapardı. Sadece dövüş zamanı çıkarırdı. Evet, iki elinde tam 10 tane kelepçe taşırdı. Gerçek gücünü ise kimse bilmezdi. Sadece ustası onun yumruğunun nelere kadir olduğunu görmüştü. Ustası bu gücü kontrol etmesi için ona her gün bu ağırlıklarla çalışmasını söylemişti. Ama ailesi kadınların dövüş sanatları öğrenmesini yasaklamıştı. Bir gün kız duvardaki tozu silmek ister gibi elini hafifçe vurdu ve duvarda derin bir avuç izi belirdi. Annesi bunu görünce şaşırdı. Elindeki kaseyi havaya fırlattı. Kız refleksle kaseyi havada yakaladı. Annesi her şeyi anlamıştı. Kız gizlice dövüş sanatları öğreniyordu. Sonra cezasını çekti ama artık kararlıydı. Kuralı değiştirecekti. Kadınların da savaşabileceğini kanıtlayacaktı. O yüzden yarışmaya katıldı. İlk tur güç testi. Herkes bir kova suyla koşacaktı. Ama o hala kelepçelerini çıkarmamıştı. Hedefe vardığında kovada sadece birkaç damla kalmıştı. Kaybetti ve herkes ona güldü. İkinci tur hız testi. Ayna yansımasındaki ışığa vuracaktı. Erkekler kolayca hedefi buldu. Ama kız kelepçeler yüzünden hep bir adım geride kaldı. Yine kaybetti. Yine alay ettiler ama kimse fark etmedi. O ışıklara değil, direklere vuruyordu ve direkleri paramparça etmişti. Son tur dövüş. İlk sahneye ağabeyi çıktı. Rakibine bir kez bile dokunamadı. Bir dakika bile geçmeden yere serildi. Rakip gülüyordu. Diğer ağabeyi sinirlendi. "Bu kez ben çıkacağım," dedi. Ama kız sessizce fısıldadı. "Kaybedeceksin." Kimse inanmadı. Ama birkaç saniye sonra o da yenildi. Rakip ağabeyine tekrar saldırmak isterken kız sahneye fırladı ve tek bir yumrukla onu yere serdi. Sonra yavaşça ellerindeki kelepçeleri çıkardı. Her biri yere düştüğünde yer sarsıldı. Hakem merakla eğildi ama o kelepçelerden birini bile kaldıramadı. Rakip öfkeyle yumruğunu kaldırdı. Kız sadece kolunu hafifçe salladı ve bir çıt sesi duyuldu. Adamın kolu kırılmıştı. Herkes dona kaldı. O an kız artık sadece bir yarışmacı değil, tarihi değiştiren bir savaşçıydı.